Arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi karşınızda kanalın temasıyla hiçbir alakası olmayan bir oyunla karşınızdayız. Bugün Little Nightmares'te yeni bir seri başlatıyoruz. Belki mini seri olur ise tahmini olarak bir sekiz dokuz bölümlük belki bir seri olabilir. Benim oynayışıma da bağlı bu. Geçen bu oyunun oynanış videosunu deneyeyim dedim. Ses kötü geldiği için iptal ettim onu. Şimdi tekrardan başlayacağız. New game diyerek başlayalım. Evet kardeşim. Yeni slot açalım. Yüklenirken bu arada aşağıdan beğenip kanalda yorum atmayı unutmayın. Bu şekilde bize gerçekten çok yardım etmiş olursunuz. Ooh. Wow man, it's so amazing. Bak Mehmet abinin şeyiyle de. Mehmet abi de buradan gönderme yaptık. <laughs> Oyun oyna. Evet. Önceki kayıttan anlaştığım üzere kontrolleri en azından şimdi biliyorum. Tak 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 tak, koş babam koş. Evet. Ee, şuradan şu, şimdilik şuradan geçmemiz gerekiyor derken şunu bir yakalım. Checkpoint'ti bu, yanlış hatırlamıyorsam. Amanın. Dur. He. Hızlı çömelemiyorum. Tamam. Yok şöyle aslında çömeliyormuşum da neyse. Koş şuraya şöyle havalandırmalardan klasik geçelim. Şimdi geldiğim yere kadar speedrun yapacağım. Allah Allah. Koş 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 koş. Neydi lan fobinin adını unuttum. Korku fobisi, şey büyük nesnelerden korku fobisi olanlar için. Tık. Olaylı. Yok sorun ama ne neyse işte. Sabri, kelime dağarcığını genişletmen lazım oğlum. Yoksa diksiyondur miksiyondur unut bunları. Oo. İlk defa görmüş gibi yapalım. Ne? Adam kendini asmış. Bu buralarda gerçekten çok garip olaylar oluyor olmalı. Lan zaten oyunun başında bavulda uyanıyorsun, değil mi? Ne burada adam asıldığını görmüşsün, ne olmuş yani? Kendi kendimle konuşuyorum. Kendi kendimi sorguluyorum, evet. De, bu sandalyeyi şöyle yapsak zıplayabilir miyiz oraya? Evet. Şöyle tak, hoppa. Şunlara basmak istemiyorum. Lan bildirim geliyor. Yani şu bildirimleri kapatalım.
Tamam. Aa, dur, burayı açıyorduk en son. Geçen kayıtta burada bir beş dakika harcamıştım mallığımdan dolayı. Fakat şimdi buraları hızlı hızlı geçiyoruz gördüğünüz gibi. İşte çok baba pırı oyuncu olduğumdan. Oğlum. Heh. Tamam. Aha, yukarıdan sülük yok. Canavarlar. Sülük gibi görüntüleri var ama ne olduklarını ben de bilmiyorum. Hoppa. Bacağımın arasından şunu açıyorduk. Açıyorduk. Hop. Ha. Bacağınız kontrollere. Neyse. Hollow Knight videosu geldikten sonra ben de bunu ben de ona benzer bir oyun çekeyim dedim. iki D. Tek ortak yönü iki D olması sanırım. Bir de küçük, boyut olarak küçük karakterleri şey yapıyoruz, kontrol ediyoruz. Ee, bahsetmişken kafamı <laughs> Lan ben burayı tek tek etmiştim ya. Gördüğünüz gibi çok karanlık bir dünyası var. Çocukların hayatta kalması için hiçbir neden yok. Yani adamlar bunları besin olarak kullanıyor. Gerçek manada lan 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 lan. Besinsiniz kardeşim. Besin bile değilsiniz lan. Aç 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 aç. Lan. <laughs> iki D oyunların en kötü yanları da bu. Nereye gittim? Eğer öne gideceksem aha, en baştan başlatıyor, klasik. Bu arada daha fazla net, net bir saniye, konuşurken odaklanamıyorum ben. Mehmet abi de olan bende yok. Şimdi fokus, bu sefer de kaybedersem, yenilirsem bu sülükler tarafından çok fena göt olmuş olacağım. Tamam. Ee, ha bak burada fener var. Yak şunu. Çok güzel. Bu videoyu eğer komik montajdan önce izliyorsanız gerçekten güzel bir iş çıkarmışımdır demektir.
Şöyle dikkatli yürüyoruz. Michael Jackson of. Lan lan lan. Amanın dikkat kızım, dikkat. Dikkat altı numara. Nereden gidiyorduk lan? Ben şuradan zıplıyorduk. Bu arada karakterimizin adı Six. Evet, numara adı altı ama. Ananın. <laughs> Ya ben çok malım, orada eğer dursaydım şu an tahtanın üstünde ya da ölmüş olacaktım, bilmiyorum. Evet. Burada yine ben önceki kayıtta da çok ölmüştüm. Bu sefer burada tek yaparsam her şeyi bile tersine çevirmiş olacağım. Koş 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 koş, zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Kay. İşte bu bak. Az önceki yerleri tek tek geçmiştim gerçek kayıtta. Şimdi gördüğünüz gibi burayı tek tek geçtim. Çok ee, çok ya, neyse. Oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da e, birikinti, su birikintileri var. Bir su birikintileri dikkat. Bir su birikinti. Evet. Neyse, en son ne diyordum? Su birikinti, su birikintileri su birikintileri ee, Little Nightmares, evet. Ha.
Mehmet abi olmayınca benim saçmalama seviyesi olur gibi. Lan. Tut tut tut. Aferin. Çok küçüğüm. Her yerden sığabilirim. Her yerinize girebilirim. Oh yeah. <laughs> Kendi kendine güven bir şizofrenim ben. Konuşmayın benimle. İşte bu yüzden hiç arkadaşım yok. <laughs> Anlayacak halimize gülüyoruz lan. Lan lan. Nice, bak tam zamanında. Düştüm mapus damlarına ama ben düşmedim, siz düşünüyorsunuz. <laughs> Ay. Ne oluyor lan? An. Eğer bu göze yakalanırsak bizi pişiriyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Aa. Hadi hadi yaksana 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 lan. He. Ah be, gözünü kaçırırsın öyle. Oğlum biz sigmayız lan. Buranın sigması, asıl sigması biziz. Baştaki kadın madın hikaye alem. Buranın küçük sigması biziz. Büyükler umurumda değil. Beni duyamıyorsan şu an karşına çıkarsam beni görememen gerekiyor ama onu yapacak göt bende yok. Aferin çocuklar. Siz de uslu durursanız rüyanızda böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Hatta battaniyenizin ayağınızı battaniyenizin dışarısına çıkardığınız zaman ayağınızı gıdıklayan şerefsiz de bu. O yüzden dikkat edin bak. Uzun kollarıyla gıdık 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 diye gıdıklıyor. Evet. Ya da aslında o ben miyim? Neyse. Veletlere bak, hepsi ölecek. Hiçbirisinin umurunda değil. Uyu paşam uyu sen. Sen siz uyuyun lan. Ben ben spor yapacağım ve kaslanıp buradaki kontrolü alacağım. Evet. Çok boş yaptığımı hissediyorum. Ben boş yapıyor muyum? Büyük ihtimalle.
Boş yapıyorsam yorumlarda <laughs> belirtmeyi unutmayın. Karanlıktan korkuyorum. Çakmağı çakalım. Işığımızı elimizde tutalım. Evet. Biraz daha hızlı çömelemez misin ya? Şey, hızlı gidemez misin? He, geldik. Bu, he, dur burası değil lan, biraz daha öndeydi. Koş koş. Koş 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 koş. Ya sabahleyin bunu bitirseydim editini de şimdi bitirmiş olacaktım. Yarına kaldı. Sarktı ya. Zıpla zıpla zıpla. Çok bakma da ver hadi. Ver hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi kardeşim hadi. Bak ben buranın ilerideki sigması olacağım. Şimdi bana iyi davranırsan seni ileride öldürmeyeceğim. Aferin. Aferin. Senin ismin bundan sonra Osman Dagani Dang Tung Çin Çin. Senin ismin bundan sonra Çin Çin. Bir iyiliği, bu iyiliği bir daha unutmayacağım. Ya da unutacağım lan. İl listede ilk sen varsın. Ölüm listesinde ilk senin adın var. Her neyse. Evet. Biz en son burada kalmıştık geçen kayıtta. Bir buradan ne yapacağımızı bakıp hemen burada devam edeceğiz. Evet, tekrardan merhabalar. Adam aslında çok kolaymış lan. Benim mallığımdan dolayı ben geçen kayıtta yapamamışım. Geçen, yani en son oynayışımda da burada kalmıştım. Bu da bir fun fact olarak burada kalsın. Kötü bir, benim için kötü bir fun fact ama olsun. Yani video için her şey e, feda olsun. Fedadır işte öyle. Aynen. Şimdi buraya geliyormuşuz. Geçen kayıtta da ben buraya gelmiştim. Allah Allah. Geçen kayıtta da ben buraya geldim. Hadi canım. Neyse. Zıplayacaktık ilk önce. Tutun şuraya. Bırakırsam düşüyor musun? Evet. İşte bir tuşa basılır, basırken diğer tuşları kontrol etmek benim için çok zor geliyor. Evet, ben I Q'su düşük bir kapşonlu ergenim. Sarı kapşonlu ama bu detayı geçmeden olmaz. Geçirseniz olmaz. Evet. Buradan çıkıyormuşuz. Çık. Çıksana. Ha, dur. Çık.
Evet, geçen en son ben bunu çalıştırmıştım. Şunu çalıştırmıştım. Çalıştır. Fakat burada ne yapacağımı anlamamıştım. Bunu ilk de böyle buraya getirip sonra böyle tut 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 tut. Şöyle gel sen, sen bir gel. Tamam, seni de şöyle yaptık mı? Tamam. Bu kadarmış ya. Öyle I Q'su düşük insanlar bile yapabilir ama ben özel bir şeyim. Ben özel bir I Q'su düşük insanım. Oh yeah. Vurdun mu? Allah Allah. Burada ne yapacağız? Şunu bir yakalım. Aa, seni de serbest bırakak. Bir saniye. Şimdi hayır hayır dur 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 dur. Dur. Seni atacağız. At. Yavaş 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 yavaş. Bu ne? İp. Tutmam mı da gerekiyor? Ha. Tutsam mı? Tutmasam mı? Hadi bismillah. Lan, hayır hayır tutun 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 tutun. O ağırlıkla beraber şey yapmam gerekiyordu sanırsam. Neredeyim ben? Aa, lan. Ana. He. Teşekkürler oyun. Neredeyim bilmiyorum çünkü buraya önceki oynayışımda da gelmedim ve yine siz. <laughs> Ben az önce dolaştığım yerlerde geziniyor muyum? He, doğru lan. Elektriği kapattık. Güzel güzel. Aha he. Anladım. Öyle diyorsun.
İyi gidelim. Piş, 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 piş. Evet, şimdi işin sıçtığı taraf. Koş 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 lan. Ya, abi biraz bekle ya. Külleri baş kadar eritiyor beni. Ya ben en son Brawl Stars'ta veletler tarafından ek-, eksi emojisi atılınca bu kadar sinirleniyordum. Ne ara buralara geldik lan. Toksikler ya. Koş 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 koş. Heh, güzel. Başardık lan. Lan başardık. Lan. Ne oluyor? Kendi çocuk, çocuk kendi kendine düştü. He doğru lan, gemi hareket ediyor. Ne oluyor lan? Ha bu ne, biz neredeyiz abi? Biz neredeyiz abi? Evet. Yine büyük bir alana girdik. Aha, başarımı aldık. Hapishane. The Prison. İlk bölümü geçtik mi lan? Sanırsam. İkinci şeye mi geldik? Bakın. Um, sanırsam. Evet. Birinci chapter'ı bitirmişiz. Bir dahaki bölümde herhalde bu adamdan kaçacağız. Tam hatırlamıyorum. Yukarıda da tipi var. Tipini senin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.